Herkese Rusya'nın başkenti Moskova'dan selamlar arkadaşlar. Öncelikli olarak burayı gezmek için güzel planlar yaptık. Ama çok fazla vaktimiz yok. Yani sadece bir günümüz var Moskova'da. Burayı olabildiğince gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerleri göstermeye çalışacağım sizlerle. Her şeyden önce buraya nasıl geliniyor? Yani Rusya'ya nasıl geliniyor? Tabii ki uçakla geliyoruz ama onun dışında vize alması gerekiyor Türk vatandaşları. Yalnız vizede şöyle bir şey yaptılar. Elektronik vizeye döndürüldü durum. Yani siz pasaportunuzu konsolosluğa vermekle uğraşmıyorsunuz artık. Direkt olarak elektronik vize başvurusu yapıyorsunuz internet ortamından. Yaklaşık 4 gün 5 gün içerisinde vizeniz mail olarak size gelmiş oluyor. Girişte benim vizeme hiç bakmadılar bile. Yani hani sadece pasaportu aldı, zaten sistemden görüyor büyük ihtimalle. Hiçbir şekilde bakmadı, kontrol etmedi. İkinci olarak da herkesin en büyük korkusu hani işte girişte soru soruyorlar mı, sormuyorlar mı vesaire. Sadece Rusça bir şekilde dedi ki işte turist misin? Dedim ki turist. Tamam dedi, geç dedi, girdik içeriye. Çok ve çok önemli bir konu daha var.
Yani "What's the purpose of your visit" demedi.
Buyurun. Yok demedi, öyle söylemedi.
ING'ler, what'lar, verb, neydi o şeyler?
Yani direkt normal bir şekilde girdi. Rusça konuştu yani.
Ama Muz Cumhuriyeti de değil yani burası.
İkinci problem şuydu, o en önemli şeyden sonra havalimanında çıkarken de bir kontrol var. Yani havalimanında girerken kontrol ayrı, çıkarken de valizlerinizi kontrol ediyorlar. Bayağı uzun kuyruklar oluşuyor. Bu videonun kenarına gösteririm size. Bayağı bir uzun kuyruklar oluşuyor. Yani uçaktan inen herkesin valizi ülkeye girerken tekrar kontrol ediyor. Bu da birazcık uzun sürüyor tabii haliyle. Çünkü bir tane kontrol yeri var. Herkes kontrol yerinden çıkmak zorunda kalıyor. Bu çok önemli olan meselelerden bir tanesi de Rusya'da bu ambargolardan dolayı kredi kartı geçmiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bence. Master, Visa kart veya Amex kartlarınız varsa kesinlikle ve kesinlikle kredi kartı geçmiyor. Kullanamazsınız. Hatta benim Soçi'de şöyle bir anım var. Rusya'da Soçi'ye gitmiştik. Bir kahve alayım dedim. Elimde 5000 rupi para vardı. O da buranın en büyük para birimlerinden bir tanesi. Kahve alayım dedim. Kahve alamadım. Çünkü kredi kartı hiçbir yerde geçmediği için, o parayı da erkenden bozmadıkları için kesinlikle kahve alamadım.
İstanbul Havalimanı'ndan Moskova'ya uçuş yaklaşık 4 saat sürüyor. Bir de ekstra olarak buraya Rusya içerisinde başka bir yere gitmek için bir bilet almak istiyorsanız büyük internet sitelerinden alamıyorsunuz. Yani Rusya'ya özel sitelerden olması gerekiyor. Şunu demek istiyorum. Skyscanner gibi siteler Rusya'ya yine ambargo uyguladığı için veya uluslararası siteler yine ambargo uyguladığı için Rusya içerisindeki iç uçuşları alamıyorsunuz. Hatta Skyscanner üzerinden Rusya'ya da bilet alamıyorsunuz. Hala orası ambargoda. O yüzden Rusya'nın kendi sitelerini kullanmanız gerekiyor veya işte Pegasus ya da THY gibi sitelere girip oralardan direkt olarak alışverişinizi yapmanız gerekiyor. Aslında Rusya'da Moskova'ya gelme sebebimiz gezmek değil. Yine Doğukan Çınar'ın maçı var. Onu Fransa videosundan bakarsanız görürsünüz, hatırlarsınız izleyenler de varsa. Buradan Çeboksari denilen bir kısma geçeceğiz. O da yaklaşık uçakla 1 saat, 1 saat 15 dakika civarında sürüyor. Çavuşistan olarak geçiyor. Farklı bir özerk cumhuriyet olarak geçiyor orası da. Şapuşka'da diyorlar. Böyle garip garip isimleri var. Tatlı adı gibi. Buyurun Doğukan Bey.
Çuvaşistan.
Ne?
Şapaşuka biliyor musun lan? Ha? Başka diyorlar oğlum.
Supaşkar'mış işte.
Başka Ruslar diyor, biz de Çuvaş Cumhuriyeti diyormuşuz.
Ne diyormuşuz?
Çuvaş.
Çuvaş Cumhuriyeti.
Çuvaş. Çuvaşistan.
Tamam işte Çuvalistan gibi bir şey yani.
Çuvaş Cumhuriyeti. Çavuşistan'dan evrilmiş. Yani çavuş anlamına geliyor galiba o kelime.
Tamam, ben de Çavuşistan dedim zaten. Bir de Supaşka diye bir şey var.
Başka.
Ha, Supaşka işte. Osmanlı tatlısının ismi gibi bir şey yani, böyle Supaşka dediğin zaman bana aklıma sütlü, nohutlu bir tatlı geliyor yani, böyle süt, nohut, nar, <laughs> aşureye benzeyen <laughs> öyle bir tatlı geliyor. Oraya gideceğiz. Zaten yaklaşık 5 gün orada kalacağız turnuva boyunca. Şimdi bugün Moskova'yı gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Önce bir otele, şu ağırlıklarımızdan kurtulup ondan sonra bütün Moskova'nın gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerlerine gitmeye yola çıkacağız.
Gördüğünüz gibi akşam oldu. Maalesef sabah çekmeye vakit yetiştiremedim. Bir Airbnb problemi yaşadım. Odamın kapısının önünde bir keybox var. Onun şifresini alana kadar beni canımı çıkarttılar yani, öyle söyleyeyim size. Ciddi bir zaman kaybı oldu. Zaten vaktim kısıtlıydı. O yüzden şimdi anca şehir merkezine inebildim. Yani atmaları gereken mesajı yanlış numaraya atmışlar falan filan. Çok uzun hikaye. O yüzden şimdi ancak size küçük bir akşam turu yapacağım. Burası Kremlin bölgesi olarak geçiyor. Moskova Rusya'nın başkenti, yaklaşık 10 milyon insan yaşıyor Moskova'da ama işte yakın banliyölerle birlikte birleştiğinde 18 milyon insana ulaşıyor buranın nüfusu. Aslında Moskova'nın topraklarının tamamı Avrupa bölgesinin içerisinde yer alıyor. Avrupa'da da en büyük ikinci şehir olarak geçiyor Moskova. Birinci kim? İstanbul. Birinciliği kaptırmamışız ilk defa bir şeyde. Moskova dünyanın en pahalı 9. şehri seçilmiş. Birinci sırada kim var? Herkesin aklına İstanbul geldiğini biliyorum. Ama yanılmıyorsunuz. Birinci sırada İstanbul, ikinci sırada İstanbul, 8'e kadar İstanbul bence. 9. da Moskova. Moskova'da tam 4 tane uluslararası havalimanı var ve bu havalimanları büyük havalimanları. Ülke genel olarak çok büyük olduğu için ciddi bir uçak trafiği var. Aslında bizdeki İstanbul'a benziyor ama İstanbul'da 2 tane var. Burada 4 tane olduğunu düşünün. Coğrafya da çok büyük. 4'ü de ana, yani buranın Kremlin'in etrafını saracak şekilde ayrı ayrı noktalara yapılmış. En önemlisi de bütün şehir demir raylarla örülmüş. Metro inanılmaz. Oradan da görüntüler atmaya çalışacağım size. Yani 220'ye yakın durak var. Gidilmeyen bir bölge yok. Yani benim buraya, benim evime metro gitmeyen, gelmiyor diyen adamın alnını karışlarlar burada. Çünkü metronun olmadığı yer yok. Bütün şehri inanılmaz bir detayla döşemişler. Her yerden her yere aktarma var. Tabii Rusya ve Moskova dediği zaman insanların en çok merak ettiği şey hava durumu oluyor. Şu an aylardan Ekim ayındayız ve normal böyle hareket edebiliyorsun. Dışarısı 12 derece 15 derece arasında fakat inanılmaz bir soğuk yok. İstanbul'da 12-15'ler daha soğuk oluyor herhalde nemle ilgili. Fakat burada öyle bir soğukluk yok. Fakat genel ortalama eksi 20'lere kadar düşebiliyormuş kış aylarında. 1940 yıllarında mı yanlış hatırlamıyorsam eksi 42'leri de görmüş. Bunlar da tabii ciddi rakamlar. O zaman öyle rakamlar olduğu zaman kimse sokağa çıkmıyor haliyle. Ben bir kere Ukrayna'da eksi 23'ü görmüştüm. Berbat bir şey. Yani hani buzlukta yaşamak gibi bir şeye dönüyor. Dışarıya bırak etini, tavuğunu, hiçbir şey olmaz. Sabahına normal bozulmadan alırsın. İnanılmaz soğuk oluyor. Yaşam kalitesi çok düşüyor. Sosyal hayat sıfır oluyor ve bu sıcaklıklar bu bölgelerde çok çok daha uzun yaşanıyor. Bizim orada atıyorum bir ayda 3 kere 5 kere çok soğuk olan günler oluyor. Ondan sonra geçiyor gidiyor. Ama burada yaşam böyle. Burada yaşam böyle olduğu için insanlar da tabii ona uygun şekilde hayat kuruyorlar ve kışın neredeyse burada hayat bitiyor diyebiliriz. Moskova belediye olarak Avrupa'nın en büyük belediye ekonomisine sahip. 425 milyar dolarlık bir gelirleri var. Yani İstanbul'dan da daha fazla bir gelirleri var. İstanbul'da bu konularda çok iddialı bu arada. Araştırın görürsünüz. Fakat burada şöyle bir ekstra bir durum var. Dünyanın en zengin insanlarının yaşama ortalaması da burada çok yüksek. İşte hani Avrupa ülkelerinde zaten birinci sırada en fazla zengin burada yaşıyor. Dünyada da üçüncü şehir diye biliyorum. İşte bu oligarklar diye tabir edilen işte petrol zenginleri, doğalgaz zenginleri, işte inşaat zenginleri vesaire. Bütün dünyaya iş yapan toplu zenginler. Hepsi Moskova'da yaşıyor genel olarak. Burada yaşamanın bedeli de çok uygun değil. Atıyorum 1+0 çok küçük bir evin kirası 300 dolarla 500 dolar arasında. Yani ama bayağı küçük bir oda gibi bir yerden bahsediyorum. 300 dolarla 500 dolar arasında. 1+1 ya da 2+1'lere çıktığınız zaman 1000 dolar bandına, 1500 dolar bandına çıkabiliyor ev kiraları. Ve buradaki gelir de yaklaşık 2000 ile 3000 dolar arasında oluyor kazanç olarak. Ama biliyorsunuz hani bizde de asgari ücret belirli bir meblağda, fakat genel olarak insanlar onun üzerinde kazanabilecek ekstra işler bulabiliyor. Burada mesela ilginç olan olaylardan biri, burada insanlar online olarak da ekstra iş yapabiliyorlar. Herkesin farklı bir mesleği olabiliyor. Atıyorum satrancı iyi bilen biri burada bir satranç öğretmenliği de yapabiliyor.
Ve ekstra olarak bundan para da kazanabiliyor. Ya da evini yine Türkiye'de yapıldığı gibi Airbnb olarak kiralayıp ev kiralarını bu şekilde karşılamaya çalışıyorlar. Ve çok büyük bir yüz ölçümüne kurulmuş, çok renkli, çok ışıklı ve çok gösterişli bir yer geldi bana ilk etapta. Güvenlik hissiyatı olarak da şu an insan güvenli hissediyor. Hani böyle çok aslında bu kalabalıklığa ve bu büyüklüğe rağmen çok sessiz, sakin bir yer yani. Hiçbir başkasının sesini neredeyse duymuyorsun. Ben gayet beğendim bu şehri şey olarak, yapı olarak da muhteşem zaten. Mimarisi çok güzel yani, onu diyebilecek hiçbir şey yok. Fakat sabah da görmek lazım. Sabahı da merak ediyordum. Onu kaçırdık. Bugünkü video birazcık böyle oldu. Yarın da sabah erkenden Çeboksari denilen o Çavuşistan, Şapuşka, Şakşuka oralara gideceğiz. Oradan da bir çekim yapmak <laughs> istiyorum. Doğukan her şakşuka deyim de <laughs> bakıyor ama. Ha, Şupaşka deyince çok değişti. Bu arada Doğukan'ın da ilginç bir hikayesi var. Doğukan'ın şu an yanında kız arkadaşı var. Bu aynı bir Hint fıkrası gibi diyeyim ben <laughs> size. Daha çok bir Hint fıkrası olsaydı böyle olurdu. Şimdi Doğukan'ı maça gönderecektik Hindistan'a. Dedi ben gitmem oralara, çok pis işte şöyleydi böyleydi falan filan dedi. Sonra üzerine gitti. Orada bir Hindistan'da bir Rus kız arkadaşı oldu. Bu kız arkadaşıyla şimdi burada benden önce geldi. Onunla birlikte işte gezdiler, tozdular. Rusça falan bile öğrenmiş bir gün öncesinden. Yani geliyor bana burayı gezdiriyorlar şey gibi. Böyle sanki Doğukan da buranın yerlisiymiş gibi, muhtarıymış gibi. Geliyor o da bana burayı gezdiriyor. Değişik oldu, adam Hindistan'da Rus bir kızla tanışıp evlenmeyi düşünüyor. Yani hani bir de böyle iyi de gidiyor ilişkileri. Hint fıkrası diyorum ben onların ilişkilerine ama bakalım en kötü burada da bir tane dairemiz olacak. Şu kredi kartı olayı bayağı bir sıkıntı. Çünkü işte odayı da depozito istediler. İlginç bir şekilde böyle bir sistem varmış. Airbnb gibi olduğu için o vermiş oldukları linkte kredi kartıyla ödeme yapmam gerekiyor. Fakat kredi kartımı kabul etmiyor. Ödeyemiyorum yani. Adam da yazıp yazıp duruyor işte ne zaman ödeyeceksiniz diye. Ödeyemiyorum dedim, gösteriyorum. Yani verdiği hata da şey, sizin ülkenizin kartını kabul etmiyor gibisinden bir hata veriyor. Mastercard, normal kredi kartı, Avrupa'nın her yerinde kullandığım kredi kartı. Hatta dünyanın her yerinde. Fakat kabul etmiyor. Böyle bir sıkıntı oldu. Bakalım bu gece herhalde adam da bir şey aldım mı odadan, bir şey çaldım mı diye gelip benle kalacak büyük ihtimalle. Çünkü depozitosunu ödeyemiyorum.
Kafayı nereye çevirsen çok güzel şaheserler var. Yani yapılar var. Kafanı nereye çevirirsen çevir çok güzel. Yani bu Kremlin bölgesi inanılmaz güzel tasarlanmış, inanılmaz güzel yapılarla dolu. Yapılar dışında bir de arabalar var. Yakalarsam birkaç tane çekeceğim. Yani bizim ülkemizde olmayan modeller, bizim ülkemizde olmayan markalar var ve GTA gibi yani. Her yerde böyle bir bölge vardır ya, böyle çok lüks araçlar vardır, böyle yan yanadır hep oradaki araçlar. Burada da genel olarak öyle Mercedesler, BMW'ler ama bunların üst düzey olanları ve daha da farklı araçlar. Yakaladığım anda çekeceğim size. Yeme içme fiyatlarından bahsedecek olursak pizzadan örnek vereyim. Bir tane pizza artı kola, bu menü ikisi 330 rubleye denk geliyor. 100 ruble 30 lira yaptığına göre işte yaklaşık 100 ile 120 lira bandında bir rakama denk geliyor, öyle söyleyeyim. 30 liraya da çikolata var TL bazında. İstersen 10 liraya da çikolata var, 100 liraya da çikolata var. Yani hani bizim ülkemize yakın rakamlar, biz de çok pahalı olduğumuz için rakamlar öyle, burada paramız daha değerli gibi gözüküyor olmasına rağmen yine bizde aynı ortalamada diyebiliriz. Yani böyle aşırı bir pahalılık yok. Avrupa'ya göre daha uygun tabii. Bize yakın fiyatlar olduğu için. Şimdi metro hatlarından bir tanesindeyiz. Çok güzel metro hatları var. Fakat en çok örneği olan bu. Böyle çok alçak tavan ve sanki kafa çarpacakmış gibi. Ben öyle uzun bir adam değilim ama daha uzun biri böyle kafasını eğerek yürümesi gerekiyor. Dar ve sıcak böyle. Çok eski zamanda yapıldığı için birazcık böyle. Şunlar çok güzel olmamış mı ya? Böyle küçük sigara izmaritleri gibi. Böyle bir tane bir tane bir tane sanki böyle çıt diye koymuşlar gibi. Bana öyle geldi. Bir de şöyle her yürüyen merdivenin altında böyle dayılar var. Bunlar burada ne yapıyor bilmiyorum ama hepsi orada duruyor.
İşte bahsettiğim metro ağı. Burası ana merkez Kremlin. Böyle bir yuvarlak çiziyor. Sonra bir büyük yuvarlak çiziyor. Sonra hepsini böyle çaprazlama geçiyor. Sonra bir de böyle geçiyor. Yani şehirde gidilmedik yer yok. İnanılmaz bir tasarım yapmışlar. Gerçekten gidilmedik bir yer yok. Her yerden her yere ulaşabiliyoruz. En güzel yanlarından biri ise sürekli tren geliyor, metro geliyor. Yani hiçbir şey için neredeyse beklemiyoruz. Böyle bu da çok hızlı bir ulaşım yaratıyor. Haliyle insanlar da bu yüzden stresli değil. Birçok yerde boş oluyor. Ayakta kalma durumu da söz konusu olmuyor çok fazla. Yani rahat bir ulaşım var. Ulaşım olarak çok beğendim gerçekten. Herkes telefonda, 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 telefonda. Telefonda olmayan yok neredeyse. Telefonlar bizim hayatımızı mahvetmiş yani. Kimse kimsenin suratına bakmıyor telefona bakmaktan. Ben bile şu an telefona bakıyorum yani. Yazıklar olsun. Evet, Moskova videosunu burada sonlandırıyorum. Pek istediğim gibi bir video olmadı o başımıza gelen aksiliklerden dolayı. Ama elimden geldiğince göstermeye çalıştım akşam vaktinde o önemli bölgeleri, görülmesi gereken bölgeleri. Yani Kremlin bölgesini daha çok. Ve ayrıyetten sistemden birazcık bahsetmeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.